Matematik sınavı olduk. Çok kötü geldi. Çok üzgünüm, ben bu dersi hiç anlayamayacağım galiba. Günlük hayatta da bir işime yaramıyor zaten. Neyse, ben bu konuya daha sonra üzülürüm. Şimdi mutlu olma zamanı. Çünkü bugün harçlık alma günü.
Ah benim torunum. Matematikten kötü not almış ve matematiği artık gereksiz buluyormuş. Günlük hayatta da kullanmıyormuşuz. Ha ha. Şimdi ben sana güzel bir ders vereyim de. Yavrum, harçlıklarınızı odanıza bıraktım. Koşun da alın.
Hemen dedeciğim, koşarak gidiyorum. Hey, dedem harçlıklarımızı bırakmış. Sen aldın mı? Tabii ki de aldım. Dedem bana 20'nin karesi kadar harçlık bırakmış. Ne karesi ne karesi? Bildiğin 20'nin karesi. Yani 400 TL. Nasıl olur? Dedem bana onun karesi kadar harçlık bırakmış. Yani 100 TL. Senin 400, benim 100. Arada 300 TL fark var. Hem biz niye kareli kareli konuşuyoruz? Ne bileyim. Biz derste üslü sayıları öğrendik. Bana çok havalı geldi. Günlük hayatta kullanmaya çalışıyorum. Çok havalı oluyor. <laughs> Bunu hemen dedemle konuşmalıyım.
Ne oldu torunum? Niye öyle hortlak görmüş gibi bakıyorsun?
Dedeciğim, ortada bir eşitsizlik var. Kardeşimle benim harçlıklarımızın arasında 300 TL fark var. Bana 100 TL bırakmışsın, ona 400 TL. Arada 300 TL fark olması canımı sıktı biraz.
Bak sen şu günlük hayatta kullanmadığın matematiğin işine. Aradaki farkı hemen fark edip hesaplayıverdin. Ah torunum, ben de sana bunu anlatmaya çalışıyordum. Şimdi kalan 300 TL'yi odandan almaya gidebilirsin. Bıraktım az önce.
Ya dedeciğim, sana çok teşekkür ederim. Bana çok iyi bir ders verdin. Matematiğin hayatımızın içinde olduğunu çok net anladım. İyi ki matematik var. Notum kötü olabilir ama hayattaki problemleri çözmede matematiği kullandığımı öğrenmem benim matematiğe olan sevgimi artırdı. Artık matematiğe daha çok çalışacağım. Çok teşekkür ederim dedeciğim. Hemen harçlığımı almaya gidiyorum.